Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemden etkilenen öge vurgulanmıştır? Arkadaşlar cümlelerde eylemden etkilenen ögeye nesne denir. Yüklemlere sorulacak neyi, kimi ya da nereyi sorularından biri belirtili nesneyi buldurur. Özne bulunduktan sonra yükleme sorulacak ne sorusu ise belirtisiz nesneyi buldurur. Ayrıca yüklemi fiil olan cümlelerde yani fiil cümlelerinde yüklemden önceki öge vurguludur. İsim soylu sözcüklerin yüklem olduğu cümlelerde yani isim cümlelerinde ise yüklemin kendisi vurguludur arkadaşlar. Şimdi cümlelerimize bakalım. Hititler Anadolu coğrafyasındaki değişik kültürleri ilk defa bir çatı altında toplayan devlet olarak tarihe geçmiştir. Tarihe geçmiştir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem aynı zamanda bir deyimdir. Deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiil olarak kabul edilir. Kim tarihe geçmiştir? Hititler. Burası cümlenin öznesidir. Nasıl tarihe geçmiştir? Anadolu coğrafyasındaki değişik kültürleri ilk defa bir çatı altında toplayan devlet olarak. Buranın tamamı yüklem durumundaki fiile sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için zarf tümlecidir. Bu cümlede nesne kullanılmamıştır ve zarf tümleci vurguludur. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyorum. Hititlerin Anadolu'da büyük bir siyasi güç haline gelmesinde Anadolu coğrafyasının çeşitliliği etkili olmuştur. Etkili olmuştur ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem bir isim ve olmak dediğimiz yardımcı eylemin birleşmesiyle oluşmuş birleşik yapılı bir fiildir arkadaşlar. Ne etkili olmuştur? Anadolu coğrafyasının çeşitliliği, burası cümlenin öznesidir. Nede etkili olmuştur? Hititlerin Anadolu'da büyük bir siyasi güç haline gelmesinde yükleme sorulacak nede sorusu dolaylı tümleci buldurur. Dolayısıyla burası dolaylı tümleçtir. Bu cümlede de nesne yok. Bu cümleyi de geçiyorum. Coğrafi faktörler insanların örgütlenmesine, siyasi, sosyal ve ekonomik açıdan teşkilatlanmasına doğrudan katkıda bulunur. Katkıda bulunur ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu ifade bir deyimdir arkadaşlar. Ne katkıda bulunur? Coğrafi faktörler, burası cümlenin öznesidir. Neye katkıda bulunur? İnsanların örgütlenmesine, siyasi, sosyal ve ekonomik açıdan teşkilatlanmasına. Yükleme sorulacak neye sorusu dolaylı tümleci buldurur. Dolayısıyla bu ifadenin tamamı dolaylı tümleç görevindedir. Nasıl katkıda bulunur? Doğrudan. Bu ifade yüklem durumundaki fiile sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için zarf tümleci görevindedir. Ancak bu cümlede de nesne yok. Bu cümleyi de geçiyorum. Hititler Anadolu coğrafyasını o güne dek görülmemiş bir şekilde etkin kullanmışlardır. Kullanmışlardır fiili bu cümlenin yüklemidir arkadaşlar.
Kullanan kim? Hititler. Bu ifade cümlenin öznesidir. Neyi kullanmışlardır? Anadolu coğrafyasını. Yüklem durumundaki fiile sorulacak neyi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Dolayısıyla burası nesnedir. Nasıl kullanmışlardır? O güne dek görülmemiş bir şekilde etkin kullanmışlardır. Buranın tamamı ise yüklem durumundaki fiile sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için zarf tümlecidir. Bu cümlede nesne var ancak bu cümlede yüklemden önceki öge zarf tümlecidir. Dolayısıyla zarf tümleci vurgulanmıştır. Bu nedenle bu cümleyi de geçiyorum. Topraklarındaki verimliliği artırmak isteyen Hitit kralları çiftliklerde, savaşlarda esir aldıkları insanları çalıştırmışlardır. Çalıştırmışlardır fiili bu cümlenin yüklemidir arkadaşlar. Çalıştıran kim? Topraklarındaki verimliliği arttırmak isteyen Hitit kralları. Burası cümlenin öznesidir. Kimi çalıştırmışlardır? Savaşlarda esir aldıkları insanları. Yüklem durumundaki fiile sorulacak kimi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Dolayısıyla bu ifadenin tamamı nesne görevindedir. Nerede çalıştırmışlardır? Çiftliklerde. Bu ifade ise arkadaşlar dolaylı tümleç görevindedir. Bu cümlenin yüklemi bir fiildir. Dolayısıyla bu cümlede yüklemden önceki öge yani eylemden etkilenen unsur olan nesne vurgulanmıştır. Bu nedenle bizim cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.